İlem eyyühel aziz, ey aziz kardeşim, bil ki, bilmekle mükellefim yani. Emir, bil. Okula giden bir talebe dersleri bilmekle mükelleftir. İmana giren bir Müslüman mümin olmakla mükelleftir, bilmekle mükelleftir. E, bilmesek olmaz mı? Olmaz. Yani talebe okula gidiyorsa dersi bilecek, bilmesi olmaz, sınıfta kalır yani. Bunları bilmek, duymak, tazarru ve niyaz ile Cenab-ı Hakk'a yalvarmak ve yaşamakla mükellefiz. Yaşayamadığımız tarafı da ızdırap içinde, ızdırap ile niyet ile Allah'ım bize yardım et, niyetimizi kabul et diye Cenab-ı Hakk'ın dergâh-ı ilahisine gitmekle mükellefiz. Bil, oku, anla, ikra, idrak et. İnsanlığın gereği bu. Ki izzet ve azamet üzerinde tecelli edip Cenab-ı Hakk'ın aziz bir misafiri olasın. Bil ki. Dünyada sana diyor burada, evet ben bunu bana diye okuyabilirim kendi nefsim için. Bana ait çok emirler vardır. Cenab-ı Hakk'ın benim üzerimde çok emirleri var. İradi ve cebri. Çok emirleri var. Emir kudret, azamet. Emri ilahiler var. Ama ne mahiyetlerinden, gafletimden dolayı, cehaletimden dolayı, hayatımı ebedi zannetmekten dolayı, hayatın mahiyetini düşünmemekten dolayı, yoksa böyle burada bir özür yok. Görmek istemiyor insan. Nefsinin kör olmasını istiyor. Akıbetini düşünmek istemiyor. Ne mahiyetlerinden haberin var? Hayat nedir? Ceset nedir? Vücut nedir? Aile nedir? İslam nedir? İman nedir? İhsan nedir? Değil mi? Dünya nedir? Mahiyeti nedir? Bir düşün değil mi? Bir düşün. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Vazifem nedir? Burada ne işim var? Beni buraya gönderen kimdir? Dünyayı yakan kimdir? Dünyayı döndüren kimdir? Kalbimi çalıştıran kimdir? Bana akıl, şuur, ruh, hayat, yani nimet olmayan bir şey yok. Bu kadar nimetleri, ihsanları, ikramları ihsan eden kimdir? Öyle Allah'tır demekle kurtulamam. Adını bildin, kendisini bilmedin. Adını bilmek ayrıdır, varlığını bilmek ayrıdır. Yani ne mahiyetlerinden haberim var, ne akibetlerimden haberim olmuyor. Buradaki ikaz-ı ilahi şu, ikaz-ı subhani şu. Mahiyetlerini de öğren, akibetlerini de öğren, kimden geldiğini öğren, ne için verildiğini öğren, ona göre yaşa, hayatın kıymetini bil, bu dünyadan arkanı bakmadan kabuklarını bırak, manalarını al ve çek git. Daha güzel bir alem seni bekliyor inşallah.